Evet, herkese merhaba. Bugün şundan bahsedeceğim. Çözümü dışarıda aramak. Çözümü dışarıda aramak ne demek? Hayatınızla ilgili değiştirmek istediğiniz, dönüştürmek istediğiniz, yaşadığınız kontrastların dışına çıkmak istediğiniz zamanlarda çözümü dışarıdan beklemek, yani siz hiçbir şey yapmadan, hiçbir adım atmadan, kendi içinize bakmadan birilerinin size yardım etmesini beklemeniz. Yani bunu nasıl örneklendirebiliriz? Bir ilişkinin içinde sizin mutlu olmanız için karşı taraftaki kişinin bir şeyler yapmasını beklemeniz. Yani o sevgiyi hissetmek için, mutlu olmak için, değerli hissetmek için dışarıdan bir beklenti haline girmek. İşte bana çiçek aldığı zaman, bana hediye aldığı zaman, işte beni önemsediği zaman, beni düşündüğü zaman, bana yemek yaptığı zaman ben bu şekilde mutlu oluyorum. Ben bu şekilde sevildiğimi hissediyorum. Ben bu şekilde değerli olduğumu görüyorum demek. Yani çözümü. Siz kendi içinizde mutsuz olduğunuz alanların doldurulması için dışarıdan beklenti haline girdiyseniz eğer, çözümü dışarıdan bekliyorsunuz demektir. Bunun uzun uzadıya videosunu çektim. Profil sayfamdan izleyebilirsiniz. Yaklaşık 40-45 dakika kadar sürüyor. Sıkılmadan izleyin. Başından sonuna kadar bu yolculukta nerelerden geçiyoruz, nerelere gitmemiz gerekiyor, bunlardan bahsedeceğim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.